Sevgili öğrencilerimiz, burada bugün yer egzersizleri yapacağız sizlerle birlikte. Önce yine birazcık vücudumuzu ısındıracağız. Ondan sonra hareketlerimizle devam edeceğiz. Siz de evde bizlerle birlikte yapabilirsiniz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, önce minderimizde rahat bir pozisyonda yatıyoruz. Ellerimizi yukarı doğru kaldırıyoruz. Önce vücudumuzu ısındıracağız. Nefes alıyoruz ve veriyoruz. Sadece kollarımızı aşağı indiriyoruz ve yukarı çıkarıyoruz. Nefes aldık ve verdik. Nefes al ve ver. Egzersizi yapmadan önce ısınma yaparsanız hem vücudunuz ısınmış olur, hareketleri daha rahat yapabilirsiniz, hem de sakatlanmamış olursunuz. Son iki tane daha. Son bir tane daha. Şimdi yukarıdayız. Yavaşça kollarımızı yana doğru açıyoruz. Nefes veriyoruz yukarı. Nefes aldık ve verdik. Nefes aldık ve veriyoruz. Çok güzel. Son üç tane daha. Son iki tane. Ve son bir tanecik daha. Evet arkadaşlar, şimdi ellerimizi başımızın arkasına alıyoruz. Mekik egzersizi yapacağız. Karın egzersizi ve bunu yaparken bazı dikkat etmeniz gereken kısımlar var. Bunlardan bir tanesi boyun kaslarımız. Boynumuzun altında sanki bir yumurta varmış gibi hareket ediyoruz ve tavana doğru bakıyoruz. Kesinlikle ellerimizi birleştirmiyoruz bu hareketi yaparken. Ellerimizi kulaklarımızın arkasına yerleştiriyoruz. Ve nefes vererek yukarı kalkıyoruz. Nefes alıyoruz. Ve nefes verdik yukarı.
Bunu yaparken karın kaslarınız iyice kasılacak. Çok güzel. Devam edelim. Nefes vererek yukarı kalkıyoruz. Nefes aldığımızda tam yatıyoruz. Ve yukarı. Bu hareketi yavaş yapmaya çalışalım. Ne kadar yavaş yaparsak o kadar etkili olur. Ve rahat bir şekilde sakatlanmadan egzersizimizi bitirebiliriz. Son üç tane daha. Son iki tane. Ve son bir tane daha. Evet arkadaşlar, gelin bu hareketi biraz daha zorlaştıralım ve e, bu şekilde daha etkili çalışmış oluruz. Ayaklarımızı teker teker yukarı kaldırıyoruz. Ellerimizi başımızın arkasına yerleştiriyoruz. Bacak pozisyonumuzu kesinlikle hareket ettirmeden bacaklarımız sabit olacak şekilde nefes veriyoruz yukarı. Nefes aldık. Evet. Nefes alıp verirseniz, yani kalkarken nefes verirseniz, inerken nefes alırsanız hareketi daha rahat yaparsınız. Biliyorum karın kaslarınız yanmaya başladı bile. Çok güzel. Demek ki bu hareket işe yarıyor demektir. Son üç tane daha. Son iki tane. Ve son bir tane daha. Şimdi yavaşça dizlerimizden tutup bacaklarımızı göğsümüze doğru çekelim. Evet, ayaklarınızı çapraz da yapabilirsiniz. Ve karnınıza kocaman bir nefes almanızı istiyorum. Çok güzel. Ayaklarımızı teker teker minderimize yerleştirelim ve karnımıza küçük küçük darbeler yapalım. Bravo. Biraz daha bu karın kaslarımızın acımasını rahatlatacaktır. Şimdi arkadaşlar ellerimizi kalçamızın altına yerleştiriyoruz. Bacaklarımızı teker teker masa pozisyonuna getirdik. Şimdi yavaşça sağ bacağımı öne doğru uzatıyorum ama yere değdirmiyorum. Ve nefes alıyorum. Nefes verdim. Nefes aldım. Çok güzel.
Evet. Harikasınız arkadaşlar. Nefes verdim. Evet. Son üç tane daha. İki tane. Ve son bir tane daha. Şimdi yavaşça kafamızı kaldırıp karnımıza bakıyoruz. Ve tekrardan bacağımızı öne doğru uzatıyoruz. Evet arkadaşlar. Çok iyi. Devam ediyoruz. Çok güzel. Nefes veriyorum. Nefes aldım. Çekerken nefes verdim, itiyorum. Son üç tane daha. Son iki tane. Ve son bir tanecik daha. Şimdi arkadaşlar tekrardan dinlenme pozisyonuna geçiyoruz. Ve derin derin nefes alıp veriyoruz. Harikasınız. Evet arkadaşlar. Bacaklarımızı teker teker minderimize yerleştirdik. Yine karın egzersizine devam ediyoruz. Ellerimizi kalçamızın altına yerleştiriyoruz. Ve bacaklarımızı teker teker masa pozisyonuna getirdik. Daha sonra bacaklarımızı teker teker yukarı yükseltiyoruz. Ayak parmak uçlarımız tavanı gösteriyor. Nefes alıyoruz. Bel boşluğu oluşturmayacak şekilde bacaklarımızı aşağı indiriyoruz. Nefes veriyoruz yukarı. Nefes aldık. Ve ver nefes. Nefes aldık. Nefes aldık. Çok güzel. Son iki tane daha. Son bir tane daha. Şimdi arkadaşlar kafamızı kaldırıp karnımıza bakıyoruz. Ve nefes alıyoruz. Ver nefes yukarı. Nefes al. Nefes ver yukarı. Nefes al. Nefes ver yukarı. Üç tane daha. Biliyorum karnınız çok yanıyor. Ama dayanabildiğiniz kadar dayanın. İki tane daha. Son bir tane daha. Yavaşça yine dinlenme pozisyonuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, çok iyi devam ediyoruz. Derin derin nefes alıp verelim. Harikasınız. Evet.
Ayaklarımızı teker teker minderimize yerleştirelim. Karnımıza küçük küçük darbeler yapalım. Laktik asit birikimini birazcık olsun dağıtalım. Evet, çok güzel. Şimdi karın kaslarımızın yan, oblik kası dediğimiz kısımlar var. Onları çalıştıracağız. Hazırsak ellerimizi başımızın arkasına yerleştirdik. Ve sağ bacağımızı yukarı kaldırıyoruz. Nefes alıyoruz. Sağ bacağımızı birazcık aşağı indirdik. Nefes veriyorum yukarı. Sol dizimle, sağ dizimle sol dirseğimi birleştiriyorum. Nefes aldım. Ver nefes. Evet. Çok güzel. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu hareketleri herkes yapabilir. beşinci sınıflardan arkadaşlar sizlere kadar, anne babalarınıza kadar bütün velilerimiz arkadaşlar bu egzersizleri yapabilir. Son üç tane daha. Son iki. Son bir tane daha. Şimdi yavaşça bırakıyorum. Şimdi sol bacağımı kaldırıyorum. Nefes aldım. Ve nefes veriyorum yukarı. Nefes aldım. Ve nefes verdim. Nefes aldım. Çok güzel. Vücudumuzu iyice çeviriyoruz. Ve nefes veriyoruz yukarı. Nefes aldık. Çok güzel, devam edelim. Son üç tane daha. İki tane. Ve son bir tane daha. Yavaşça bırakalım. Ve karnımıza küçük küçük darbeler yapalım. Harikasınız. Şimdi bacak egzersizimize geçiyoruz ve sadece bacak egzersizi değil arkadaşlar, tamamıyla omurga egzersizi de geçerli. Köprü hareketi yapacağız. Omurgamız çalışacak, kalça kaslarımız çalışacak ve arka bacaklarımız çalışacak. Çok etkili bir egzersizdir. Birlikte yapalım arkadaşlar. Evet, ellerimizi kalçamızı yanına alıyoruz. Bacaklarımızı omuz genişliğinde, yani kalça genişliğinde açık. Ellerimiz kalçamızın yanına. Ve önce arkadaşlar kalçamızı, belimizi ve sırtımızı kaldırıyoruz.
Ve şimdi teker teker önce sırtımı, sonra belimi, sonra kalçamı indiriyorum. Nefes veriyorum yukarı. Nefes aldım. Evet. Nefes veriyoruz yukarı. Nefes aldık. Çok güzel. Bu hareket bel kaslarımızı kuvvetlendiriyor. Kalça kaslarımızı kuvvetlendiriyor. Ve bacak kaslarımızı kuvvetlendiriyor arkadaşlar. Çok etkili bir harekettir. Son dört tane daha. Kalkarken nefes veriyoruz. İnerken nefes alıyoruz. Son iki tane daha. Ve son bir tanecik daha. Ve yavaşça bırakıyorum. Sağ bacağımızı dizimizden tutup kendimize doğru çekiyoruz. Yavaşça bıraktık. Şimdi sol bacağımızı tutup kendimize doğru çekiyoruz. Ve yavaşça bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar ellerimizi kalçamızın altına yerleştirdik. Üst bacak kaslarımızı çalıştıracağız. Evet, ellerimiz kalçamızın altında. Bacaklarımızı teker teker masa pozisyonuna getiriyoruz. Ve bacaklarımızı yukarı kaldırıyoruz. Ayak parmak uçlarımız arkadaşlar tavanı gösteriyor. Nefes aldık. Bacaklarımızı büküyoruz dizden. Nefes veriyoruz yukarı. Nefes aldık. Nefes aldık. Nefes aldık. Çok güzel. Kaldırırken nefes veriyoruz. İyice üst bacak kaslarınızın yanmaya başladığını hissedebilirsiniz.
Son üç tane daha. İki tane. Ve son bir tane daha. Evet arkadaşlar, yavaşça dizlerimizi kendimize doğru çekelim. Ve yavaşça dizlerimizin arkasından tutup yukarı doğru kalkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi plank egzersizi yapacağız. Plank egzersizinde belli bir süre dahilinde yapacağız. Eğer beşinci sınıf öğrencisiyseniz yirmi saniye yapabilirsiniz. sekizinci sınıf öğrencileri arkadaşlar otuz saniye ile bir dakika arasında yapabilirler. altıncı sınıf öğrencileri de yine otuz saniye, yedinci sınıf öğrencileri de otuz saniye ile bir dakika arası yapabilir arkadaşlar. Burada biz sizin için yirmi saniye yapacağız. Evet arkadaşlar, çeviriyorum vücudumu. Evet, dirseklerimi minderime yerleştiriyorum. Bacaklarımı minderime yerleştiriyorum. Kesinlikle kalçamı dümdüz yapıyorum. Kalçam havada kalmayacak şekilde. Evet, çok güzel. Derin derin nefes alıp veriyoruz. Bu harekette arkadaşlar hemen hemen bütün vücudumuz çalışıyor. Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve yavaşça kendimizi bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ellerimi göğsümün hizasına alıyorum. Bacaklarımı kalça genişliğinde açıyorum. Karnımı ve kalçamı iyice sıkıyorum. Çenemi arkadaşlar minderime yerleştiriyorum. Nefes veriyorum yukarı. İyice yukarı kaldırmaya çalışıyorum kendimi. Nefes aldım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir bel egzersizi. Devam ediyoruz.
Harikasınız arkadaşlar. Son üç tane daha. Son iki tane. Ve son bir tane daha. Arkadaşlar yavaşça minderimden kaldırıyorum kendimi. Ve çocuk pozisyonu dediğimiz evet, esneme hareketine geçiyoruz. Yavaşça öne doğru iyice esniyorum. Evet, derin derin nefes alıp vermeyi unutmayın. Yavaşça minderimden öne doğru gidiyorum arkadaşlar. Ellerimi minderime yerleştirdim. Ayak parmak uçlarımı minderime yerleştirdim. Arkadaşlar yavaşça yukarı doğru yükseliyorum. Yavaşça ayaklarıma doğru dizlerimi bükmeden yürüyorum. Ve yukarı doğru yükseliyorum. Evet arkadaşlar. Derin bir nefes alıyoruz. Ve veriyoruz. Bir nefes daha. Son bir nefes daha. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer egzersizlerimiz de burada bitmiştir. Birlikte yaptığımız için çok mutluyum. Hep birlikte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.